Gayret sizden.
Tevfik bizden, sefer bizden, zafer Allah'tan.
Evet, takdir. Yani tevekkül etmenin şeyi çalışmak. Çalışacaksınız, çok gayret edeceksiniz. Ondan sonra dua edeceksiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Hazirun. Değerli öğrencilerim, sevgili öğretmenlerimiz. TÜBİTAK desteğiyle ilkini düzenlediğimiz TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nın açılışını gerçekleştirmenin mutluluğu içindeyiz. Hepinizin bildiği üzere bilim fuarları, öğrenmeyi istekli, merak eden, araştırmacı, bilinçli bireylerin yetişmesine katkı sağlayan öğrenme metotlarından biridir.
İnsan için sonuçta Allah insanı yaratmış ve kainatı da onun emrine amade kılmış. Yeryüzüyle, gökyüzüyle, toprağın altıyla, toprağın üstüyle, deniziyle, karasıyla her şeyi insanoğlunun istifadesine sunmuş. Ve insanoğluna yarattıktan sonra da emirler vermiş. O emirlerden birisi akletmez misin diye soru sorar. Yani inanmayı öğretir, düşünmeyi öğretir. Diğer taraftan da düşünmez mi diye sorar ayetlerinde. O da bilimi, sanatı, teknolojiyi geliştirmek için hedef koyduğu ayetlerdir. Dolayısıyla biz yaratılmışız ama boş bırakılmamışız.
Değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, okul müdürlerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, geleceğimiz, istikbalimiz, sevgili gençlerimiz, yavrularımız, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. En kalbi, en içten duygularımla sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Gebze Anadolu Lisemizin TÜBİTAK projesinin açılış programında sizlerle beraberiz. Tabii öncelikle bu projeyi yapan arkadaşlarımıza, proje yürüten öğretmenimize, okul müdürümüze ve projeye katılan sevgili öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. TÜBİTAK'ımıza da böyle bir destek verdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. TÜBİTAK'ta bir projenin başında olacağım, bir proje yazacağım, üreteceğim, bu projenin içerisinde olacağım ve mevcut projelerden birinde çalışacağım diye gönüllerine, kafalarına bir hedef koysunlar ve o yolda ilerlesinler. Bize bizden başka dost yok. Biz kendi gücümüzle inşallah, kendi özgürlüğümüzle, kendi irademizle bütün zorlukları aşacağız. Ben projeye katılan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum. Gel Tut, dur, benim de tut.
Bir saniye efendim.
Şu makas. Evet. Hadi bakalım. Bismillah.
Sayın Kaymakam buradayız efendim. Başkanım.
Hayırlı olsun. Bismillah. Tebrik ediyoruz. Emeklerine sağlık. Bizler sağ olun.
Hadi bakalım hocam.
Bilim insanları takvimi oluşturduk proje olarak. Öğrencilerimiz bu süre
Öğrenciler hızlı bir şekilde.
Bu projede Anadolu'da yaşamış ya da yaşamakta olan bilim insanlarını anlatmak istedik. Burada da takvim üzerinden anlattık. Daha sonra burada örneğin
Şerefettin Sabuncuoğlu, kendisi Fatih Sultan Mehmet döneminde önemli cerrahlarından birisidir.
Ve başarınızı anlatın. Ne anlatıyor? Su tasarrufu.
Eskiden filozof olan Farabi'yi araştırdık. Bu konuyla ilgili taramalarda bulunduk. Farabi gençlik yıllarından itibaren Aristo üzerine çok çalışmıştır. Kendisi Aristo'nun neredeyse tüm kitaplarını
Bluetooth kulaklıklarımız bile elektrik enerjisiyle çalışıyor. Ve biz bu enerjiyi alternatif olarak üretmeyi amaçladık. Ve bu amaçlarımız doğrultusunda bir basınç sistemiyle birlikte yürüyerek enerji üretmeyi amaçladık.
Benim projem küresel ısınma sonucunda buzulların erimesi ve deniz seviyesinin yükselmesi. Projemizin amacı önce Kocaeli'deki etkiyi görmek, sonra Türkiye ve dünya çapında bu etkiye farkındalık yaratabilmek. Burada bizim yükseltisi az olan yerlerde deniz seviyesinin yükselmesi sonucunda sel felaketleri olacak. Bu sel felaketlerinden en kötü senaryoya göre 2,5 milyon kişi etkilenecek. Yani bu İzmit, Darıca, Eskihisar tarafları buradan etkilenecek.
Projemizin adı güneş enerjisiyle şarj olan araba. Kaynağını güneş enerjisinden alıyor. Güneş enerjisini tercih etmemizin iki temel sebebi var aslında. Düşük maliyeti ve çevre dostu duruşu. Su, rüzgar ve su rüzgarla birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarından bir tanesi de güneş aslında. Öncelikle temel ihtiyacımız olan ısınmayı olarak kullanmaya başladık. Daha sonra gelişen teknolojiyle birlikte biz elektrik enerjisinin kaynağı olarak da kullanmaya başladığımızı söyleyebiliriz. Ve dünya ülkelerinde de başta kendi ülkemiz olmak üzere birçok ciddi yatırımlar yapıyor. Bu sayede düşük maliyetle gereksinimimiz olan enerjiyi elde etmiş oluyoruz.
Hareket ettireceğiz. Arkadaşlar biz bu arabamızı kendimiz yaptık. Projesini kendimiz çizdik. Ve DC motor kullandık. DC motor arabanın yüksek devirli çalışmasını sağlıyor. Ve yüksek devirli çalıştığı zaman da pil ömrünü ve kat ettiği yolu kat kat uzatıyor. Şimdi gördüğünüz gibi arabamız yaklaşık %45 eğime kadar hareket edebiliyor. Ancak şu anda sürtünme kuvvetinden dolayı hareket edemiyor. Biz bunu yaparken özellikle Hüseyin Bey ve Master Model'e çok teşekkür ederiz. Onların bize desteği çok oldu.
Bizim cihazımız işitme engelli insanlarla işitme engelli olmayan insanların iletişimini kolaylaştırmak. Cihazımız şöyle çalışıyor. Buradaki uygulama sayesinde Bluetooth yoluyla cihazımıza bağlanıyoruz ve burada konuştuğumuz ses Buradaki ekrana yazı olarak geliyor. Şöyle gösterelim. Burada ben mesela merhaba deyince ekranda da merhaba direkt yazı geliyor. Veyahut da Gebze Anadolu Lisesi.
Öncelikle bizim milli içeceğimiz çay veya ayran biliyorsunuz. Eğer onlar olmazsa çok sıkıntı olur. Biz de mutsuz oluruz. Çünkü çay içemeyiz. Çay içinde ne gereklidir? Su gereklidir. Su olmazsa çayımızı içemeyiz. Onun için suyumuzu nasıl daha iyi yaratabiliriz? Öyle bir proje düşündük. O da şöyle. Su öncelikle borudan geliyor. Büyük delikli bir filtre var. Oradan geçiyor. Orada taştı, topraktı, yapraklar da orada kalıyor. Ondan sonra küçük delikli bir filtreden geçiyor. Daha sonra pamuk var, şey var. Hangisini daha isterseniz. Oradan geçen sular pamuktan sadece tuzlu, çakıldı, küçük topraktı onlar geçebiliyor. Şöyle sular içeride birikiyor. Sular içeride biriktikten sonra aşağıda şöyle bir adet mumumuz var. Bunu ısıtıcı olarak düşünebiliriz. Sular ısınıyor. Isınan su buharlaşır biliyorsunuz ki. Buharlaştı. Ondan sonra yoğuştu. Burası kavisli olduğu için su damlacıkları geliyor, böyle düşüyor. İçeride sular birikiyor. Sular gittikten sonra deniz suyu olarak düşünelim. Tuzlar burada kalıyor. Küçük çakıllı toprakta onlar buharlaşamayacağı için orada kalıyor. Saf suyumuzu elde ediyoruz. Bunu direkt içemeyiz. İçersek komaya girebiliriz. O yüzden bitkileri sulamada kullanabiliriz. Çünkü bitkiler fotosentezde H2O, H2O'yu kullanmak zorundalar. Veya onu geçtim, halılarımızı yıkayabiliriz, arabalarımızı yıkayabiliriz, dişlerimizi fırçalayabiliriz, bulaşık yıkayabiliriz. Böyle.
Biz burada deyimlerin pek fazla bilinmediğini düşündüğümüz için bir oyun tasarlamak istedik. Arkadaşlarımız resim çizdi. Biz bu resimleri bilgisayarda küçülterek bir oyun haline getirdik. Bu şekilde resimlere bakarak deyimini buluyoruz. Her resmin bir karşılığı var.
Nesli tükenmekte olan hayvan ve bitkileri işliyoruz. 4 tane hayvan, 3 tane bitkimiz var.
Pintadası kaplumbağası keşer nüfusunun artması sebebiyle soyları tükenmiş oluyor. En son Pintadası kaplumbağa 2012'de öldü. Şu an kendisi bir müzede sergileniyor.
İntihar palmiyesi var. İntihar palmiyesi genellikle 20 metre boyunda olan bir bitki türü ve genellikle bilim adamlarına göre çok fazla enerji harcadıkları için çöküp öldüğü gözlemlenmiş.
Dodo kuşu en son 1662 yılında Maypurus Adası'nda görülmüş bir kuş türü. Kendisinin o zamandan kalan denizcilik tarihi kanıtlarına göre kendisinin siyah ve koyu gri renginde olduğu söyleniyor. Ama sonradan günümüzde yapılan araştırmalara göre dodo kuşunun kahverenginde olduğu ortaya çıkıyor. Nesli tükenmesinin nedeni ise yumurtalıklarını yerlere koymaları ve bu yumurtalıkların toplayıcı hayvanlar tarafından alınması.
Adım Enes Bozkurt.
Adım Umut Karcıoğlu.
Öncelikle bu projeyi yapma amacımız elektrik faturalarında ciddi bir tasarrufa gitmektir. Bu güneş takip devresi.
Güneş takip devresinin amacı güneşi takip etmek. Zaten güneşi takip ederek ondan yön alarak aslında biz onunla bunu birleştirecektik. Yani amaç bunları birleştirmek, birleştirerek elektrik ve doğalgaz faturalarında tasarrufa gidecektik. Biyotaklit olarak ayçiçeğini seçtik. Şu anda dünya gündeminde karbon ayak izi diye bir sorun var. Eğer bu yaygınlaşırsa ülkemizde karbon ayak izini azaltabiliriz bir nebze de olsa.
Bildiğiniz üzere ülkemiz fay hattı üzerine kurulmuş bir ülke ama ne yazık ki ülkemiz, yani halkımız yeterli bilince sahip değil. Biz de halkımızı bilinçlendirmek için doğal afetler hakkında bilinçlendirme projesini ortaya sunduk. Araştırma yaptığım zaman 17 Ağustos'ta ölenlerin %3'ü, yaralananların %50'si sabitlenmeyen yapısal eşyalardan kaynaklı olarak ölmüşler ve yaralanmışlar. Biz de bu projemizde size bir tarafında yapısal olmayan eşyaları sabitledik, bir tarafında sabitlemedik. Şimdi bunu sallayarak, yani bir deprem simülasyonu meydana getirerek farkı göstereceğiz sizlere.